Herkese merhaba, BeyazYakaGiyer kanalındasınız. Ben Alp. Bildiğiniz gibi kendi portföyümü açıkladığım videonun sonunda sizlere bir soru sormuştum. Kısa ve orta vade hisse seçimlerimi nasıl yaptığım konusunda bir merak varsa bununla ilgili bir video alıştırabilirim diye. Gelen talepler doğrultusunda böyle bir video çekmemin iyi olacağı yönünde bir fikir birliği yapmış olduk hep beraber. Ve ben de bu perşembe akşamı sizler için kısa ve orta vade hisselerimi hangi yöntemle seçtiğimi derlemek amacıyla bir video hazırlıyorum. Bu videoyu umarım kesintisiz bir şekilde herhangi bir edite dayanmadan sizlere sunabilirim. Bu videoya başlamadan önce eğer kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlamadan önce son bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Videoda herhangi bir şirket ismi zikretmemeye çalışacağım. Belirttiğim değerlerden kendi kafanızda bazı şirketler olabilir. Bu şirketlere yönelik olarak da herhangi bir al, sat ya da tut tavsiyesi içermediğimi belirtmek isterim. Herhangi bir zarara uğramamanız açısından yine son kararı kendi mantık süzgecinizden geçirerek almanız çok sağlıklı olacaktır. Birazdan sizlere sayacağım birden fazla yöntemin arasından hepsini harmanlayarak ve kendi mantığıma en uygun geleni seçecek şekilde bir tercih yapmaya çalışıyorum. Kısa vade hisselerim. Kısa vade hisselerimi nasıl seçtiğimi açıklamadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Kısa vade hisselerimi de, orta vade hisselerimi de sanki uzun vadede almışçasına incelemeyi severim. Yani bilmediğim, patronunu sevmediğim ya da üzerinde birbirinden farklı oyunların oynandığı, insider bilgilerin geldiği, spek bir kağıt haline dönmüş bir hisseyi artacağına inanarak almam. Böyle bir hisseye yatırım yaparak bu oyuna dahil olmayı da tercih etmem. Bazı insanlar spek hisselerden dünyaları kazandığını söylese de bazı insanların dünyaları kaybettiğini gözlerimin önünde kendim görebildim. Bu nedenle bazı insanların hayallerini suya düşürmüş bu hisselere kendim para yatırarak ortak olmak, bu oyunun içerisinde bulunmak, bunu bir kumara çevirmek istemiyorum. Eğer böyle bir şey yapmak istersem Türkiye Cumhuriyeti'nin sunmuş olduğu Milli Piyango İdaresi'nden bir bilet alır ya da bir kazı kazan oynar. Bununla şansımı denerim, daha iyi olduğunu düşünüyorum. Evet, sözü fazla uzattım. İsterseniz devam edelim. Kısa vade hisselerimi seçerken çeşitli yöntemlere başvuruyorum. Bunlardan ilki başarılı fonların tercihi. Başarılı fonlar olarak birazdan bir tane fon ismi vereceğim. Ben bu fonun gerçekten başarılı olduğunu düşünüyorum. Aslında Twitter'da da büyük bir kamuoyu birliğiyle başarılı olduğunu düşünüyoruz ki bu fon şu an Türkiye'nin en fazla yatırımcısını kazanmış fon. Kendileri de zaten en fazla küçük yatırımcıyı kazandıklarını belirtiyorlar. Ben fonları şu şekilde kullanıyorum. Fonların kapta belli bir raporları oluyor ve bunları ay sonlarında yayınlıyorlar. Bir önceki ay sonu ile ve son gelen ay sonu arasındaki raporda yeni bir hisse girmişse veya bir hisse çıkmışsa bunlara çok dikkat ediyorum. Yeni giren hisse son, ayın son günlerinde dahil olduysa bunu kesinlikle bir kenara yazıyorum. Bu hisse birkaç fonda daha böyle karşıma ay değişimlerinde çıkarsa buna bir satın alım talebi oluşturmak yönünde bir fikir oluşturmaya başlıyorum ve bunu diğer yöntemlerle sınamaya başlıyorum. Şimdi aranızda bilmeyenler olabileceğini düşünerek başarılı fonların tercihlerini nasıl yapıldığını, nasıl araştırıldığını birazcık detaylandırmak istiyorum.
Evet, ben az önce söylediğim gibi N N F'yi dikkate alarak bu e, yansıyı ekliyorum. N N F fonunda hedef portföy birinci hisse senedi fonu benim bildiğiniz gibi kendi fon yatırımımın arasında da olan bir fon. Arkadaşlarımın da çok fazla sıklıkla tercih ettiği bir fon. Bu fonun iyi yönetildiğini düşünerek yaklaşımlarını ve hareketlerini dikkatle takip ediyorum. Yaşar Hoca'nın da zaten e, geçmiş zamanlardaki analizlerinde okumak büyük bir keyif veriyordu. Burada da en azından analizlerini okumuyor olsak da analizleri sonucunda nasıl bir yaklaşım göstermiş onu görebiliyoruz. O da güzel oluyor. Görmüş olduğunuz gibi üç Haziran'la on iki Mayıs arasında iki tane portföy dağılım raporu gözüküyor. Biri Mayıs ayında yayınlanan Nisan ayına ait, Haziran ayında yayınlanan ise Mayıs ayına ait rapor. Yani içine girilen ayın değil, bir önceki ayın durumu hakkında bilgi veriliyor ve böylelikle rekabet edebiliyorlar. Fonlar birbirlerine tamamen her şeyini açık bir şekilde paylaşmıyor. Çünkü bir rekabet ortamının oluşması lazım. Bu iki raporu açtıktan sonra birinin diğerinde olmayanı ya da diğerinde olan arasında böyle çeşitli bir elemeye giriyorum. Ve bunlar arasında hangisi yeni eklenmiş, hangisi yeni eklenmemiş görebiliyorum. Mesela bu çalışmada bu iki incelemeyi yaptığımda şişenin e, yeni eklendiğini görmüştüm ve şişenin ay başında mı ay sonunda mı eklendiği konusunda bazı soru işaretlerim vardı. Belki burada ben bir yanılgı yaşıyor olabilirim ama e, portföydeki son giriş tarihi gibi bir e, değerlendirme var. Belki burada son bir lot alınmasıyla bile bu değer son tarihlere doğru yansıyor olabilir. Yani bir yanılgıya yol açabilir. O yüzden burada biraz temkinli olmanızda büyük önem var. Fakat ben buradaki tarihin eğer ayın başında değil ayın sonunda olduğunu görürsem birazcık daha içim bir rahat şekilde kenara daha rahat yazıyorum. Diyorum ki buradaki örnekte olduğu üzere şişe, şişeyi iyi araştırmalıyım diyorum. Ve aslında Mayıs ayının başında, e, özür dilerim, Haziran ayının başında şişeyi birkaç fonda daha dikkatimi çekerek kısa süreli bir trade imkanı yakaladım. Ve bundan aslında karlı bir şekilde ayrıldım. Ama şişe benim uzun vade portföyümde de olan bir şirket olduğu için bunu kısa vadede yakalayıp kar etmiş olarak gözle bakmanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü uzun vadede zaten topladığım bir hisseydi. O yüzden burada şişe örneğini rahatlıkla verebildim. Evet, ikinci olarak da aracı kurum önerileri. Aracı kurum önerileri konusunda aslında olay çok basit. Ee, eğer böyle e, banka, devlet e, düzeyinde olan aracı kurumlarında bulunmuyorsanız diğer aracı kurumlar, özel aracı kurumlar birazcık daha e, böyle cevval hareketler edebiliyorlar ve araştırma ekiplerinin daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü birbirleriyle ciddi bir rekabet içerisindeler. Kendi bulunduğum aracı kurum, isim vermeyeceğim rekabet e, yaratmaması ve reklam olmaması adına. Ama merak eden olursa özelden bana D M'den ulaşırsa bunu seve seve paylaşabilirim. E, kendi aracı kurumumun değerlendirmelerini kontrol ediyorum. Aylık olarak başarılı mı başarısız mı, başarı oranları yüzde kaç, bunları kontrol ediyorum.
Ve kısa süreli olarak vermiş oldukları hedeflere onlar teknik analiz çalışması sonucunda söylüyor. Eğer o hisse de benim o ay başında listemde bulunuyorsa bir alış giriyorum ve onların sat verdi dediği noktaya kadar da bekliyorum. Bazen stop ifadesi de gelebiliyor. Yani bir stop loss da oluşturuyorlar ve stop loss'la beraber stop olduğum durumlarda oluyor. Ama bu benim trade'e yönelik olan kendi içimdeki duygumu törpülemem için geliştirdiğim yöntemlerden biri. Aracı kurumlarımı da bu yönde dinliyorum. Yine aracı kurumlarında bu işlemi yapmayı tercih ediyorum. Bankalarda, e, devlet bankasında aslında benim bir portföyüm daha var. E, oradaki komisyon oranlarının yüksek olması nedeniyle bu, bu tarz hareketlerimi, yani birazcık daha çevik alsat yaptığım hareketlerimi aracı kurum, özel aracı kurumlar üzerinde yine deneme yapıyorum. Bu noktada almış olduğunuz komisyon oranlarının önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, üç olarak e, basit teknik göstergeler kullanıyorum. Ben teknik analiz konusunda aman aman çok bilgili bir insan değilim. E, aslında teknik analiz konusunda da çizgiler çekip işte bu dirençti, bu destekti, buradan onay aldı, burada ayı tuzağına yakalandı, burada işte başka bir şey yaptı gibi ifadeler benim e, kendi dünyamda çok fazla bir yere oturmuyor. Ama bundan para kazanan insanların olduğunu da görüyorum. Fakat ben bu şekilde hiçbir şekilde, yani bu, bu düşünceyle hiçbir şekilde para kazanamadım. Ama e, videonun başında da söylediğim gibi hani birinci sırada bu fonlarla beraber belirlediğim ve kendi beğendiğim şirketlerle belirlediğim listedeki hisselerimi kontrol edip bu R S I, M A C D ve C C I değerlerine bakarak burada belli bir kırılımı yapmış mı, yakalamış mı onları kontrol ediyorum. Bu aslında üç değerinde genel mantığında şu yatıyor. E, belli bir düşüşten sonra alım noktasına döndü mü? Belli bir değeri kesti mi? Örneğin R S I'da işte otuz ve yetmiş sayılarını kesmesi, yani yetmişin üstünden yetmişin altına doğru dönmesi durumunda sat olarak algılanır. İşte otuzun altından otuzun üstüne geçmesi durumunda al olarak algılanır ve hani, e, bir sistemin trend değişikliğine işaret eder. Zaten teknik analizle ilgili böyle TradingView'de bir şey açtığınızda işte R S I al diyor, M A C D sat diyor, C C I işte güçlü sat diyor, güçlü al diyor gibi ifadeler görebilirsiniz. Hani ben çok basit bir robot ifadedir aslında bu. Ee, kendimin de aslında teknik basit göstergelerle değerlendirdiğim kısım bu kadar basit ve temel yani. Ee, bunun dışında böyle çok işte Ichimoku bulutuydu, farklı verilerde, e, Bollinger bandıydı. Bunlar konusunda bilgim çok fazla yok. Kendim bir dönem çok uğraşmış ve anlamaya çalışmış olsam da e, de, de, denemelerim sonucunda ve backtestlerim sonucunda karlı bir şekilde e, ayrılamadım. Hani bunu bunların başarısızlığına değil kendi başarısızlığıma vermeyi seçiyorum. Bunu yapan arkadaşlara da saygısızlık etmek istemem. Evet, dördüncü olarak TradingView hisse senedi takipçisini kullanıyorum. E, kendim ne yazık ki e, bir Matrix ya da benzer bir işte ideal data gibi şeylerle e, bir üyeliğim yok ve bunlara para vermedim. E, bunun yerine TradingView'in hisse senedi takipçisini kullanıyorum. Hisse senedi takipçisinin görüntüsü çok basit. Tüm hisseler içerisinde var. Hani e, finansal ve teknik veriler girebiliyorsunuz. Finansalda şu kadar değerin üzerinde olsun, bu kadar şeyin altında olsun. Ya da işte son bilmem kaç gün hacmi şu olsun ya da hacmi giderek artıyor olsun. Hareketli ağırlıklı ortalamasını geçmiş olsun. İşte yirmi günlük hareketli ağırlık ortalama bunun altında seyrediyor olsun ama şu E, R S I buranın üzerine çıkmış olsun gibi kısıtlamalar oluşturabiliyorsunuz. Bu da benim, e, çok severek, e, takip ettiğim bir yöntem haline geliyor. Yani zevkine yapıyorum bazen ama dediğim gibi buradan da yine hisseler belirleyip hisseleri bir kağıda yazıp birbirleriyle diğer belirlediğim maddelerle kesişmesini kesinlikle bekliyorum. Ee, yine yanılmıyorsam Kıvanç Hoca'nın bir, e, Kıvanç Özbilgiç Hoca'nın YouTube'da hisse senedi takipçisiyle ilgili olarak TradingView'de güzel bir videosu var. E, bulursam bu videonun altına eklemeyi isterim. E, ben zamanında o videoda takip ederek aslında teknik kısımda kendimi geliştirmeye çalıştığım zamanlarda o videoda gördükten sonra e, bu şeyi kullanmaya başladım. Hisse senedi takipçisini kullanmaya başladım. Güzel bir anlatım yöntemiyle ve nasıl kullanılacağı konusunda bilgi vererek anlatmış Kıvanç Hoca. E, talep eden olursa da yine yorumlar kısmında belirtsin. O videoyu kendisine ulaştırayım. Evet. beş. Geri alım yapan şirketler. E, bu hani kağıda yazı yazıyorum <laughs> diyorum ya, hep aynı cümleyi söylüyorum ama maalesef böyle. Yani kağıda bir kere e, geri alım yapmakta olan şirketlerin adını büyükçe yazıyorum. E, şu an bunun halihazırda bildiğimiz şirketler var. Yani Aksa'da şu an bir emniyet ticaretin geri alımı var. Arçelik'in var, Şişe'nin var. Bunun gibi daha sayabileceğim birçok şirket var. Hani hazır burada yakalamışken e, BIST yüzün içerisindeki şirketleri söylemek daha sağlıklı olacak tabii ki. E, bu şirketlerin e, bir pozitif ivme yakaladığını, aslında düşüşlerde de yine bir e, stop loss'a yakalanmadan belki toplayabilecek bir noktada geri alım yapabileceklerini değerlendiriyorum. Bu doğrultuda e, geri alım yapan şirketleri de kağıdımın başına koyup bir kesişme anında artıyı veriyorum. Evet, orta vadeye geliyoruz. Orta vadeye gelmeden kısa vadedeki son durumu derlemek istiyorum. Tüm bu değerleri yazdıktan sonra o bahsettiğim kağıtta hisselerin yanındaki artılar çoğaldıktan sonra o hissede işlem oluşturuyorum ve işlem başlatıyorum. E, kendi portföy büyüklüğüm zaten çok belli. Çok yüksek bir meblağ yok. E, belki başkalarına göre yüksek de olabilir ama bana bugünlerde e, kendi karlarını paylaşmak isteyen, portföyünü paylaşmak isteyen arkadaşlar oluyor. Onların paylaşımlarındaki kar oranlarına baktığımda benim portföy büyüklüğüm kadar kar yazdıklarını, hatta bazılarının üç dört katı kadar kar yazdıklarını gördüm. Bunu benim söylediğim hisselerle yaptıkları için söylemiyorum. Hani e, kendi portföyümü o yüzden büyük görmediğimi belirtmek için söylüyorum. Ve bu nedenle kendi portföy büyüklüğümün asla yüzde beşini e, geçmeden kısa vade hisselerinde işlem başlatıyorum. Bu yüzde beş kuralını kendim oluşturdum ve iyi olduğunu düşünüyorum. Böylelikle hani büyük zararların da önünden geçmeye çalışıyorum. Kendim de ayrıca kısa vadede ciddi bir stop loss kuralı uyguluyorum. Stop loss'ta duygusal davranmayıp kesinlikle e, stop loss belirlediğim çizgiye geldiğimde hisselerimi satarak para pozisyonuna dönüyorum ve bunu zarar hanesi olarak not defterime yazıyorum. Kısa vadede ay sonunda zararım fazla olursa bir sonraki ay bu yüzdemi daha da düşürmeye çalışıyorum. Çünkü başarılı olmadıkça burada hani yüzdemi arttırmanın ya da daha fazla devam etmenin anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Kısa vade herkesin başarıyla yapabileceği ve uygulayabileceği bir yer değildir. Eğer başarısızsanız bunu tercih etmekten kaçının arkadaşlar. Orta vade hisselerimi nasıl belirliyorum? Orta vadede işlem yaparken birazcık daha rahat davranıyorum. Kendi portföy büyüklüğümün yüzde on yüzde on beş kadar orta vadede hissede işlem yapabiliyorum. Ve şu anda da yaklaşık yüzde on beşe yakın orta vade şirketlerinde e, işlemim var. Şu, bugün itibariyle kısa vadede bir hissem yok. Orta vadede hissem var.
E, orta vade hisselerimi seçerken de aslında geçenlerde paylaştım. Uzun vadeye geçirdiğimi söyledim. İşte Çemtaş gibi e, hisseleri, e, Tüpraş gibi hisseleri, İşmen gibi hisseleri orta vadede tutarak işlem gerçekleştiriyorum. Daha sonra bu hisseler eğer zamanla beğenirsem uzun vadeye, satamayacağım kadar bağlanırsam uzun vadeye kadar dönebiliyor. Ama bu işlemlerin içerisinde hisselerde alıp sattığım çok fazla hisse oldu. E, şu an elimde bulunmadığı için rahatça söyleyebileceğimi düşünüyorum. E, Konka'yı, işte Ege Sera'yı e, rahatça alıp satabildim. Ve hani e, alıp satarken de nelere dikkat ettiğimi ve neden alıp sattığımı da birazdan sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu hisselerden de aslında aşağı yukarı e, belli meblağlarda kar elde ettim. Bu karları da tekrar orta vadede kullanmak üzere saklamıyorum. Bu karları doğrudan uzun vade hisselerime aktarıyorum. Böyle bir politika izliyorum. Orta vade e, ayırmış olduğum hisseleri de dediğim gibi portföy büyüklüğümün yüzde on yüzde on beşini geçmesine izin vermiyorum. Çok optimistik olduğum aylarda, aslında şu an çok optimistik değilim ama yüzde on beş, işte optimistik olmadığım aylarda da yüzde onun altında tutmaya özen gösteriyorum. Orta vade hisselerimi nasıl alıyorum? Beğendiğim ama U V düşünmediğim hisseler. İşte bu ne demek? Ee, ortaklık derecesinin çok yüksek olduğu, yani aklınıza bir hisse geliyor olabilir. Geçenlerde paylaşmıştım. Finansalların çok iyi, işte temel değerlerin çok iyi, bilançon çok iyi ama benim değilsin demiştim. Çünkü çok fazla hissedarı var ve e, halka açıklık oranının çok yüksek olması nedeniyle U V'da tutamadığım, uzun vadede tutamadığım, beni tedirgin eden şirketlerden biriydi o. Mesela onun gibi şirketleri tercih etmeyi düşünüyorum. Ya da işte Ege Seramik gibi imtiyazlı olduğu için kendi kendime vermiş olduğum kriterler doğrultusunda e, hisselerimin arasına giremeyen, uzun vade hisselerimin arasına giremeyen ama e, şirketin ihracat politikasını e, beğendiğim, işte iş, işleyişini beğendiğim şirketlerden biri olduğu için orada alıp satım yaptığım yine oluyor. Yine e, temel analiz yöntemiyle beraber e, baktığım hisselerim oluyor ve uzun vadeye alamayacağım, işte yöneten, yöneten holdingi sevmediğim ya da yöneten kişileri sevmediğim ama politikası, yani politikasının dışında o dönem geçtiğimiz bilanço döneminde çok iyi şeyler açıklamış olan şirketleri de eklemeye çalışıyorum. Bu mantıkla baktığımızda beğendiğim ama U V'a düşünmediğim hisseler oluyor. Birazdan söyleyeceklerim aslında beğendiğimin nedenleri oluyor olacak. Hani birinci madde en temel maddeydi. Ee, buradan değerlendirmeye devam edelim. ikide bir ile aynısı gelmiş. <laughs> O zaman geçiyoruz. Evet. üç. Karşıt yatırım hisseleri. Karşıt yatırım hisseleri olarak dediğim olay da şu oluyor arkadaşlar. Ee, basit bir örnek vermek isterim ama şu an orada hisse gösteriyor olacağım. O yüzden vermeyeyim. Belli bir sebepten dolayı e, yatırımcıları tarafından küsülmüş. E, ve bu, yani aklınıza kötü hisseler de gelmesin, spek olanlar da gelmesin. İyi olan hisseleri düşünün. Yani geçmişte iyi yönetilen, iyi yöneticileri olan ama belli bir şanssızlık, belli bir talihsizlikten dolayı yatırımcıları tarafından küsülmüş ve satışa konmuş hisseler olabiliyor. Ve bu hisseler bu sebepten dolayı düşüş, düşüş göstermeye başlıyor. Bir düşüş eğilimine geliyor. Ve aslında e, o an o, an, o anki piyasa şartları için e, gayet makul fiyatlara gelen hisseler ortaya çıkabiliyor. Ve ben bu hisseleri kesinlikle almayı tercih ediyorum. Bu hisselere baktığımda uzun vadede aslında hiçbir zaman listemde olmayacak şirketler de olabiliyor ama Ee, size atıyorum bir tane bir artı biri, yani ben kafamda böyle bakıyorum. bir artı bir bir evi olması gerekenden çok ucuza verirlerse bunu alıp daha sonra satmak için bekleyebilirsiniz diyorum ve bu şekilde bir işlem başlatıyorum. Ama dediğim gibi burada hala e, genel olarak portföyümün, tüm portföyümün yüzde on beşini geçmemeye çalışıyorum. Yani yüz bin liralık bir portföyüm varsa on beş bin lirayı hisse başı değil bu arada, tüm orta vadelerde geçmemeye çalışıyorum. Yani atıyorum karşıt yatırım hisselerine dört bin lira beş bin lira harcayabiliyorum, ayırabiliyorum. Bu şekilde karşıt yatırım hisseleri oluşturuyorum. Yine sadece şanssızlıktan dolayı düşenleri değerlendirmeyelim. Şöyle bir değişiklik de söz konusu olabiliyor. Ee, bazı emtialardan dolayı etkilenen, e, <laughs> şu an günümüzde var ama o şirket zaten kendi uzun vade portföyümde bulunuyor. Bazı emtialardan dolayı etkilenen şirketler ortaya çıkabiliyor. Ve bu emtiaların zaman içerisinde düzeleceğine inanarak bu şirketlere de yine karşıt yatırım başlatabiliyorum. Ben karşıt yatırım bu şekilde adlandırıyorum ve orta vade portföyümde bu şekilde kullanıyorum. Bilançosunu yansıtmadığına inandıklarım, aslında bunu size söylemiştim. Yani bir bilanço gelmiş çok iyi ama bir türlü fiyat gitmemiş, baskılanmış ve kalmış. Eğer temettü dönemi yaklaşıyorsa ve bu şirket temettü verecekse almayı tercih ediyorum. Bunun en güzel örneğini geçtiğimiz dönem içerisinde Ege Seramik'te yaşadım. Ege Seramik'in temettüsünün yüksek oranda vermesiyle beraber baskılanan fiyatı aslında iyi bir yere gelerek kısa vadede bana orta vade için çok güzel bir kar bırakmış oldu. Ee, ve hani o dönem uzun vade hissem olmalı mı, imtiyazlı hisseleri almalı mıyım, almamalı mıyım tartışıyordum. Yine bilançosu konusunda böyle değerlendirip beğendiğim ve hala bilançosunu yansıtmadığına inandığım hisseler olursa orta vade portföyüme dahil etmeyi tercih ediyorum. Ama burada yani böyle bodos bir bilançoyla almıyorum. Gelecekte de bunu devam ettirebilecek mi? Rüzgar arkasından ne kadar daha esecek diye kontrol ederek bir hareket yapıyorum. Yine buradaki tercihlerimi yaparken başarılı fonların tercihlerini de mutlaka değerlendiriyorum. Yani bir kaç tane fon, burada aslında şuna bakıyorum. Fona yeniden eklenmiş olması değil, fon bunu hala tutuyor mu? Bu fonun buradaki ağırlığı yüksek mi? Yani fonların biliyorsunuz işte yüzde beş, yüzde on hani ağırlıklarını görebiliyoruz. Oraya kadar yükselmiş mi? Bunu net seviyede tutuyor. Aydan aya ağırlığını arttırmış mı, azaltmış mı? Lotlarını arttırmış mı, azaltmış mı? E, tabii burada sunulan kısıtlamalar haricinde olarak kontrol ederek e, bu hisselerimin de derlenmesi ve toplanması için bir yöntem oluşturmuş durumdayım. Son olarak aracı kurumların model portföylerini inceliyorum. Aracı kurumların model portföylerine yeni giren bir hisse görürsem ya da hedef fiyatta bir değişiklik görürsem çok seviniyorum. Çünkü okuyabilecek bir rapor oluyor. E, gayet yetkili kişilerden, yetkili ağızlardan, makroekonomik bakış açısıyla işte riskleri söyleyen, katalizörleri söyleyen verilerle e, hisseleri değerlendirmiş oluyorlar ve burada tamamen yine kendi mantık süzgecimden geçirerek işlem başlatmaya çalışıyorum. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, yaklaşık bir yirmi dakikalık bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Şu ana kadar kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız benim de motive olmaya ihtiyacım var ve sizlerin bu videoyu beğenmenizle beraber kendim anca motive olabiliyorum. Ee, geçtiğimiz canlı yayında da aslında bir hisse için temel hedef fiyatının nasıl belirleneceğini konuşmuştuk.
Şu ana kadar o videoyu da izlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneriyorum. Eğer o video ile ilgili de kafanızda bir karışıklık varsa bana iletebilirseniz orada yaptıklarımı ayrı bir video olarak daha derli toplu bir şekilde sunmayı da planlıyorum. Önümüzdeki haftalarda uzun bir süre video gelemeyebilir. Bu nedenle e, yine iletişim kurmak, bazı sorular sormak istiyorsanız D M üzerinden benimle iletişim kurabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada son olarak sizin kısa vade ve orta vadede hisse seçerken nelere dikkat ettiğiniz konusunda bilgileriniz varsa yorumlar kısmına eklerseniz ben de öğrenmeyi çok isterim. Teşekkür ederim.